Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Oktay Hoca. KPSS yaklaşıyor. Biz de çalışmalarımızı son gaz devam ettiriyoruz. Tabii çok talebiniz oluyor hocam. Şunu da yapalım, bunu da yapalım, şunları da yapalım. Elbette ben de isterim. Ancak tek bir Oktay Hoca olduğu için ancak bunlara yetişebiliyorum arkadaşlar. Birçok sınava öğrencilerimizi hazırlıyoruz. Bu anlamda da sizin için şu dönemde yapılabilecek en iyi şey deneme çözmektir arkadaşlar. Deneme çözerek daha önceki bilgilerimizi pekiştirmek ve netlerimizi arttırmak. Bu anlamda da ne yapıyoruz? Deneme çözmeye devam ediyoruz sınava yakın. Bu denemede birkaç tane daha farklı soru göreceksiniz. Hani ÖSYM'nin şaşırttığı, ayırt edici dediğimiz soru tipleri oluyor. Bazen bunları da göreceksiniz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Kronometre tutmayı unutmayın. Normalde 15 dakika diyordum ama bu deneme için 20 dakika süremiz. Bilginiz olsun, 20 dakika süreniz var. Yapıyorsunuz. Çözümlerine bakıyorsunuz. Kaç net yaptığınızı da aşağıda yazarsanız sevinirim. Neden? Çünkü ben ona göre de bir analiz yapıyorum. Evet, bu sorular şu kadar öğrenciyi zorladı diye bir istatistik kendimce çıkarıp buna göre bir analiz yapıyorum. Hazırsanız haydi başlasın diyoruz ve Osmanlı tokadıyla başlıyoruz. Birinci sorumuz standart, her zaman gelebilecek tarzda bir soru. Nereden başlıyorum? Bu önemli. Tabii ki şuradan başlıyorum. Nedir? 3 ile 1'i çarptım. Evet, 3 eksi 4 çıkarttım bölü 3. Yani burası eksi 1 bölü 3. Şimdi bunun üstünde ne var arkadaşlar? 1 var. Yani şöyle oldu. Bakın. 2 eksi 1 bölü eksi 1 bölü 3 oldu değil mi? Bölü 2 var. Aşağıda da 2 artı diye bir şey var. Şimdi burada ne yapacağız? Şu kısmı yapacağız. 1 bölü 1 bölü 3 ters çevirdiğimde 3 yapıyor. Ancak eksi ile eksiyi çarptığında artı yaptığında unutmamak lazım değil mi? 2 artı 3 oldu. O halde şuna dönüştü soru. 2 artı 3 5 oldu yukarısı. 2 artı payda da ne var? En büyük şu 2'leri de yazdık. Böylelikle ne oldu? 2 kere 2 4 artı 5 bölü 2'den 9 bölü 2 bulduk ve Edirne seçeneğini işaretledik. Geldik ikinci soruya. Size süre kaybettirmeye yönelik bir soru arkadaşlar. Burada dikkatlice dinleyin, nasıl çözeceğiz göstereyim. Pratik yolla. 3 asal sayının toplamı şeklinde yazılabilen asal sayılara değerli asal sayılar denir. Neymiş? 3 asal sayının toplamı. Aşağıda bulunan 3 kutunun içine yazılan sayıların toplamı üstteki kutuya eşittir. Yani 3'ünü topladığımda yukarıya eşittir. A değerli sayı olduğuna göre, yani 3 tane asal sayının toplamı şeklinde yazılabildiğine göre A artı B artı C artı D toplamı hangisi olamaz? Bir kere Şunu bilelim. Burada A, B'nin, C'nin ve D'nin toplamı değil mi? Kutunun kuralı bu yani. O zaman ben B, C, D yerine direkt A yazabilirim. Dolayısıyla A artı A'dan 2A olacak benim cevabım. Yani her şey A'ya bağlı. Şimdi dikkat. Diyorum ki bak, pratik yol nedir burada? Tek tek değer denemek yerine 10 olabilir mi acaba A şıkkı? Eğer sonuç 10 olursa A ne olur? 5 olur. A değerli bir sayıydı değil mi? Değerli ne demekti? 3 tane asalı topla ki A olsun. Farklı da olabilir, aynı da olabilir. Şimdi düşünüyorum. 2, 2, 2 bile olsa minimum 6 olur değil mi? 3 asal topladım. Nasıl 5 oluyor? Olamaz dersin, işaretlersin, gönül rahatlığıyla geçersin. Tamam mı? Heh, bu kadar. Diğerlerine bakmama gerek yok. Yani sınavda bu tip bir soruyla karşılaştığında denemeye başladın. A'da çıktı veya A'da çıkmadı. B'de uygun değeri buldun. Devam etmene gerek yok. Çünkü süre kaybettirmeye yönelik sorular olabiliyor. A şıkkına koyuyor. Diyor ki yapan, bu mantığı düşünen süre kazanır. Diğerleri de soruya gömülür ve bir sürü de zaman kaybeder. Yine de gönlünüz rahat olsun diye sorunun mantığını daha iyi anlayın diye B'yi de göstereyim. Arkadaşlar sonuç 14 ise yani hani hepsinin toplamı 2A dedik ya. 2A 14 ise A7. Ne demek bu? 3 tane asalı topla ki 7 olsun. Var 2, 2, 3. Aynı da olabiliyor yani sonuçta gibi durumlar. Veya 2A 22, A11 var mı 3 tane? Var hocam. 3, 3, 5. Evet, yapıştırdık ve geçtik. Birbirinden farklı iki basamaklı ardışık 5 tek sayının toplamı A'dır. A'nın alabileceği en büyük ve en küçük değerlerinin toplamını bulun. Arkadaşlar en küçükle başlayayım. En küçük birbirinden farklı iki basamaklı değil mi burada? Dikkat. İki basamaklı başlıyorum. 11, 13, 15, 17, 19. Tamam. Bunların toplamını istiyor. Topluyorum. Ne olur arkadaşlar? 11, 24, 39, 49, 56, 66, 75 oldu. Bir de en büyük 5 tanesini yazalım. 99, 97, 95, 93, 91. Bunları da topladığımızda ne gelir arkadaşlar? 475 gelir. İşte bulduğum bu ayrı ayrı sonuçların da toplamını ister. Cevabım E seçeneği 550 oldu. Geldim 4 numaralı ve üslü sayılarda gelebilecek tarz bir soruya. Üslü sayılarda ondalıklı ifadelerin üstüye ne derler? Üslü şeklinde yazılması. Ondalıklı ifadenin üslü şekilde yazılmasıyla alakalı, üslü halde yazılması alakalı sorular gelir. Burada bilmem gereken şu. Sayıyı virgülsüz halde gör. 2 mi?
10 yaz, üstüne eksi koy. Yani ondalıklıyı çevirmek için format nedir? 10 üzeri eksi yazmak. Önce virgülsüz halde görmek. Sonra 10 üzeri eksi. Virgülden sonraki basamak sayısı kaç? 2. Bunun 3. kuvveti oldu. Tamam mı? Çarpı virgülsüz hal 8. Çarpı 10 üzeri eksi 2. Üstü 2. Bölü. Burada ne var? 800. Yani 8 çarpı 10'un ikinci kuvveti diyor. Tabi şurada arada bölme var. Onu düzeltelim. Şöyle bölü 8 çarpı 10'un karesi değil mi? 800. Bunun karesi demiş. Bölü bölü. Evet. 16 10 üzeri eksi 2 mi diyeceğiz arkadaşlar? Virgülsüz gördüm 16. Sonra ne yaptım? 10 üzeri eksi 2. Bunun da 3. kuvveti. Buradan devam edelim işlemimize. 2'nin küpü 10 üzeri eksi 6. Tamam. Bölü 8'in karesi 10 üzeri 4 bölü 8'in karesi 10 üzeri eksi 4. Ben burada hatta direkt çarpıma dönüştüreyim mi? Şöyle çarpı diyeyim. Şu alttakini yazayım. Hani alttaki yukarıya çıkacak ya, ters çevrilip çarpılacak. 16 üzeri 3 10 üzeri eksi 6 bölü, bu da aşağı inecek. 8'in karesi 10 üzeri eksi 4. Şimdi dikkat. Arkadaşlar bak. Burada ne yapacağız? Önce şu onları bir halledelim. 10 üzeri eksi 6. 10 üzeri eksi 6. Çarp bunları. 10 üzeri eksi 12 oldu. Bölü aşağıda onlara bak. 10 üzeri 4, 10 üzeri eksi 4, 10 üzeri 0'dan 1 yapar. Demek ki bir kere sonucumun içinde 10 üzeri eksi 2 var. 12 var. Tamam. Geldim ikilere. 2'nin küpü var. 2'nin küpü. Evet yazıyorum. Bölü 8 üzeri 2. Ne demek bu? 64. Yani 2 üzeri 6. Çarpı 16 2 üzeri 4'tür. Üstünde de 3 var. 2 üzeri 12 oldu. Bölü 8'in karesi yine 2 üzeri 6'dır. Burada da baktığın zaman 2 üzeri 15 var. Aşağıda da 2 üzeri 12 var. Bu 2 üzeri 12 yukarıya eksi 12 diye çıkacağı için ne olur? 2 üzeri 3 kalır sadece. İşte dolayısıyla 2 üzeri 3 çarpı 10 üzeri eksi 12 cevabım olur. ÖSYM bunları sorar. Neden? Çünkü bunların karışma ihtimali daha yüksek diğerlerine göre. İşte sayıyı bir kere açmayı bilmek lazım. Kuvvetini alıyorsun. Kuvvetini alırken hem bu sayının hem de onun tabanı 10 tabandaki sayıyı alıyorsun. Yani tabanı 10 olan sayıyı alıyorsun. 10 üssü. Aynı şekilde arkadaşlar karışabilecek kısım negatif üslerin varlığı ve aynı zamanda hem çarpma hem bölme işlemini kullanmak. Dolayısıyla aman dikkat, böyle soru gelir diyorum. Bak böyle soru gelir. Dikkatlice tekrar çöz. Böyle soru gelir. Aha da yazıyoruz. Tamam mı? 2024. Bekleyelim görelim. Şimdi arkadaşlar geldik buraya. Bak burada da yine senin zamanını alacak bir soru soruyor sana. Halbuki aslında çözümü ne kadar basit. Görelim. 128 çarpı 10 üzeri az önceki soru gibi düşün. Hani virgülsüz gördüm sonra 10 üzeri eksi 3 mü? E hocam bir de kökü var ya, karıştırma onu, boş ver. Eksi 32 virgülsüz 10 üzeri eksi 3. Tamam. Bölü 8 10 üzeri eksi 3. Şu biraz uzun oldu ama neyse. Arkadaşlar kök içerisindeki 10 üzeri eksi 3'ler dikkatinizi çekti mi? Çekti. Ben bunu şöyle yazsam olur mu? Olur. Eksi yine 10 üzeri eksi 3 ve kök 32 diye ayırsam olur mu? Olur. Hocam yine 10 üzeri eksi 3 çarpı 8 kök 8 diye ayırsam olur mu? Olur. Şimdi dikkat. Arkadaşlar 10 üzeri eksi 3'lerin birbirini götürdüğü bariz. Yine de gösterelim. Bakın kök 10 üzeri eksi 3. Aç parantez. Aç parantez. Uzatmana gerek yok. Kök 128. Kök 128'i de ben 64'e 2 yazsam 8 kök 2 olarak çıkartır mıyım? Evet. Eksi. Şunu da 16'ya 2 yazsam 4 kök 2 diye çıkar mı? Evet. Bölü. Bölü. Kök 10 üzeri eksi 3. Aynısı bakın. Kök 8'i de 4'e 2 düşünsek tabii ki bu da 2 kök 2 midir? Evet. İşte arkadaşlar buradan bunlar birbirini götürdü. 8 kök 2, 4 kök 2, 4 kök 2 kaldı. Bölü 2 kök 2'den kök 2'ler de gitti. 4 bölü 2'den 2'yi buldum ve D seçeneğini yapıştırdım. Yani burada lütfen dikkat. Hatta sınav anında baktın ki virgülden sonraki basamak sayıları aynı mı? Köklü ifadede. Direkt şey yap. Şöyle yani. Bak pratik. Kök 128 eksi kök 32 bölü kök 8. Hangi şartta? Virgülden sonraki basamak sayıları eşitse. Zaten burada da o olmadı mı arkadaşlar? O durum olmadı mı? Evet. Şunlar zaten birbirini götürdü. Dolayısıyla sadece bunlar kaldı aslında. Bakın burada. Gördük mü? Heh, bu da pratik yol. Evet. Bunu da çözmüş olduk. Ve geldik yine çarpanlara ayırma kısmında gelebilecek bir soru tarzı. Arkadaşlar bakın burada bir kere iki kare farkı var. İki kare farkı bana ne diyordu? Bunları bir topla, bir de çıkar. Sonuçları da çarp. O zaman ben bunları 8,2 ile 1,8'i topladım. Bir de çıkarttım.
Şöyle düzgün yazalım. 1,8. Tamam. Tamam. Böyle aşağı dikkat. Şimdi yukarısı iki kare fark olunca aşağıda da bir özdeşlik çıkabilir diyorum. Bir sayının karesi başka bir sayının karesi. Sakın ola bu da birinci ile ikincinin çarpımının iki katı olmasın diyorum ve 1,8 normalde bunu 2,2 bekliyorum ama iki katı. Ha, 4,4. O zaman şöyle yapayım. İşte tam da istediğim durum çıktı. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. O zaman şunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar aşağısı için? 1,8 ile 2,2'nin toplamının parantez karesi. Ha, evet işte olay bitiyor. 8,2, 1,8 daha. Bakın 8,2, 9,2, 10. Tam 10 oluyor değil mi? Şurası ne oluyor arkadaşlar? Bu da 6,4 oluyor. Peki burası ne oluyor? 1,8, 2, 4 oluyor. Toplam bunun karesi. Bunun karesi. Tamam. Yani 16. Burası yukarısı 10 ile 6,4'ü çarptığımda ne oluyor? Virgülden kurtuluyor ya da bunu 64 bölü 10 olarak düşün. 64 çıkıyor değil mi orası? Bölü 4'ün karesi 16. Oranladığımda arkadaşlar nedir? 4 olarak bulunur. Cevabım da C seçeneği çıkar. Bu da çok iyi ve sınavda çıkabilecek tarzda bir. Arkadaşlar oran orantıya ÖSYM aşırı önem veriyor ve tam da bu tip sorularda sorabiliyor. Tam da ÖSYM dilinde bir soru. Dikkatle dinleyelim. Nasıl çözeriz? En az işlemle çözersek daha anlaşılır olur. Aritmetik ortalaması 15 olan 12 tane sayı varmış. Ve bunların bazıları üçer artıyor. X tanesi üçer artıyor. Diğerleri geriye kalan 12 eksi x tane değil mi? Bunlar da üçer azalıyor. Ve yeni durumda ortalamamız 16'ya çıkıyor. Sayı adedi aynı 12. Şimdi burada yapacağımız şey ne? Diyor ki bana üçer üçer artan kaç tane sayı vardır? Ben burada şunu yapmak istiyorum. İlk durumda toplam ortalama çarpı sayı yaptığımızda toplam buluruz değil mi? 15 ortalaması olan 12 tane sayı 180 mi? Ve dikkat 16 ortalamaya sahip 12 sayı. Bu da 192 mi arkadaşlar çarptığımda? Ne kadarlık artış olmuş? 12'lik artış olmuş. Peki bu artış nasıl gerçekleşmiş? Şöyle gerçekleşmiş arkadaşlar. Bazıları artmış. Ne kadar? Üçer tane. X tanesi üçer artmış. O zaman 3x'lik bir artış gerçekleşir mi? Peki diğerleri de üçer azalıyor. Kaç tane? Bu kadar. İşte burada çarptığımızda bunları genel değişimi yani 12 artışa eşitleriz. Buradan işlem yaparsak 3x eksi 36 artı 3x eşittir 12. 6x eşittir 48. X de burada ne gelir? 8. Demek ki 8 tane sayımız 3 artmış. Geri kalanlar yani 4 tanesi de 3 azalmış diyeceğiz. Çok güzel ve tam da ÖSYM'nin istediği bir bakış açısı arkadaşlar. Çok çok dikkat etmek lazım. Bu tip sorular çok geliyor. Geldim bir yaş problemine. Evet, yine sınavda sizi kekleyebilecek bir soru tipi. Dikkatle dinleyelim. Yaşları tam sayı olan yine ÖSYM dilini 100 metreden görebiliyoruz yani, değil mi bu soruda? Evet. Yaşları tam sayı olan ÖSYM nereden bizi zorlayabilecekse orada zor soru koyuyorum arkadaşlar. Nerede standart, kolay, orta seviye soruyorsa orayı da aynen ÖSYM'nin istediği kadar kolaysa kolay, zorsa zor, ortaysa orta koyuyorum. Onun için bu denemeleri lütfen gerekiyorsa 2 defa çözün. Bakın 5. denemeyi çözüyoruz. 5 çarpı 10'dan 50 tane güzide sorumuz var. Yaşları tam sayı olan 3 kişiden Aylin, Pelin ve Tülin'den bahsediyor. Aylin Pelin'in yaşındayken, bak şimdi bu bugünkü yaşlar, bugün. Sonra diyor ki Aylin Pelin'in yaşındayken, yani A, A, P iken, tamam. Pelin Tülin'in yaşındaydı. Yani bu da buydu. Pelin Tülin diyor. Tamam. Sonra ne diyor? Bir bilgi daha. Tülin Aylin'in yaşına geldiğinde, yani bu Aylin olduğunda üçünün toplamı 60 olacaktır. Buna göre bu üçünün toplamı, yani bugünkü toplamı şunu istiyor. Hangisi olamaz? Bir yorum sorusu. A, P, T toplamı hangisi olamaz diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada ilk yapacağımız şey, bir kere şu ikisinden başlayacağız. Neden? Her ikisinin de yaşı belli, yani harf anlamında en azından belli. Peki yaş farkı sabittir ve asla değişmez. Yaş farkı sabittir. Asla değişmez. Bu bizim zaten bu konunun tek cümlesi. Sonuca giden, bizi sonuca götüren tek cümle. Peki buradan yola çıkalım. İlk durumda bugün yani A eksi P miydi fark? İkinci durumda P eksi T miydi? Arkadaşlar bak bu tarafa attım. A artı T. P'yi karşıya attım. 2P. Şimdi bir kere bu benim birinci varacağım sonuç. A artı T eşittir 2P. Tamam mı? Farklı bir renk yapalım. A artı T 2P. Tamam, bunu yazdım. Bu dursun. Arkadaşlar şimdi benden bu üçünün toplamına dair bir şey soruyor. Normalde ilk aklıma gelen nedir? Ha, A artı T 2P, bir P daha ekledim 3P. Eyvallah. Ama 3'ün katıdır diyoruz. Şıklarda bakıyoruz. Hepsi 3'ün katı. O bir halta yaramadı. Başka bir şey yapmam lazım. Zaten burada benim şu 60'ı da kullanmam lazım değil mi? Peki bunu yapabilmem için dikkat. T'den A'ya kaç yıl geçmiş arkadaşlar?
A eksi T yıl sonra olmuş değil mi bu iş? Üstüne ekleyin T artı A eksi T. T'ler gitti, A oldu. Tamam. O zaman ben ne yapacağım? Buna da A eksi T ekleyeceğim. Ekleyelim. P artı A eksi T oldu. Buna da A eksi T ekleyeceğim. A vardı. A eksi T ekledim. Şimdi bunları ne yapacaksın? Toplayacaksın ve diyeceksin ki sonuç 60. Yazıyorum. Kaç tane A var? 4 tane A var. Bakın direkt o kutu içine aldıklarımı topladım. Tamam mı? 4 tane A. Başka? Bir tane P var. 2 tane de T çıkıyor ve bu sonuç 60. Şimdi burada ilginç bir yorum yapacağız bu soruda. Şurası çift mi arkadaşlar? Evet. Peki burası çift mi? Evet. Peki burası çift mi? Evet. O zaman P %100 çift mi? Evet. Arkadaşlar biz 3P demiştik değil mi sonuca? Eğer ben buna çift dersem bunun sonucu çift ve 3'ün katı olan bir sayıdır diyebilir miyiz? Çift ve 3'ün katı olan bir sayı olabilir ama çift ve 3'ün katı olmayan sayı almam. 3'ün katı ama çift değil 45. Çift olmadığı için işaretledik. Tamam. Beyin yandı biraz ama olsun çünkü ÖSYM de yakıyor abi. Yaktığı için bak böyle bir soru gelirse yapıştır. Gelelim arkadaşlar sıradaki soruya. Bir öğrencinin eviyle okulu arası, şöyle ev diyelim. Burası da okul olsun. 20 dakika. Öğrenci yolun 1/5'ine geldiğinde, bir kere 1/5'ine geldiğinde diyor ya, hemen ne kadarlık bir süre geçti bakalım. 20, 1/5'ine geldiğinde 4 dakika geçmiş anlamına geliyor. Şurası olsun. Geldiğinde hızını iki katına çıkararak evine geri dönüyor. Bak şimdi dikkat. Burası normalde 4 dakikalık bir bölüm. Şurada da toplam 20 dakikalık bir bölüm. Tabii ki sabit hızla gidersek. V ile gidersek. Ama bu arkadaş ne yapıyor? Geliyor burada hızını iki katına çıkartarak evine dönüyor ve okula aynı hızla gidiyor. Şimdi burada şuna dikkat etmem lazım. Bu arkadaş buraya geldi mi? 4 dakikam geçti. Sonra şimdi geri döndüğünde dönene kadar normalde 4 dakikalık yolu iki katına çıkarttığı için hızını 2 dakikada mı alır? 2 dakika daha gitti. Yine başladığı yere döndüm bu arkadaş. Evet, üzgün durumda başladığı yere dönmüş. Ve ama dikkat et. Hızını burada iki katına çıkarttı ya. V değil 2V ile tekrar okula koşacak. Tamam mı? Yani maşallah atlet gibi koşuyor. Şimdi peki bana söyler misin? 20 dakikalık yolu o halde bu arkadaş 10 dakikada alır diyebilir miyim? Çünkü hızını iki katına çıkartmış. 10 dakika daha gitti. Ve bakıyorum toplam 16 dakikada ne yaptı? Bu işi bitirdi. Bak.
Başladı 4 dakika. Gitti mi? Döndü eve 2 dakika. Hızlandı çünkü. Sonra hıp hızlı bir şekilde yani 2V hızıyla 10 dakikada gitti 16 dakika. Yani bu adam hızını öyle bir arttırmış ki eve dönmesine rağmen 20 dakika yerine 16 dakikada varıyor. 4 dakika erken varıyor. 4 dakika erken varır. Cevabım B seçeneği. Bu da gördüğünüz gibi güzel. Tam da ÖSYM'nin istediği bir soru tipi. Ve geldik arkadaşlar son sorumuz. Bu da yine kaliteli bir problem sorusu. Dediğim gibi bunda 20 dakikamızı tutalım toplamda. Çünkü problem soruları da var bayağı bir. Bir de düşündürücü sorular, işlem yapacağınız sorular had safhada. B mağazasındaki bir pantolonun satış fiyatı A mağazasındaki pantolonundan %20 fazladır. O zaman A'ya biz 100x diyelim fiyatına. B'de 120x olsun. B mağazasındaki bir gömleğin satış fiyatı A'dakinden 20 eksiktir. Arkadaşlar %20 eksik. O zaman ben gömleğe G diyeyim ve A mağazasında 100Y çünkü farklı bir fiyat. B mağazasında ise %20 eksik ne demek? 80Y olması demektir. %20'yi çıkarttım içerisinde. Şimdi dikkat. Arda A mağazasından şuradan ve Cihan B mağazasından alışveriş yapıyor. Arda birer tane gömlek alıyorlar. Arda Cihan'dan %10 daha az ödemiştir. Şimdi şuradan Arda, burada Cihan. Arkadaşlar Arda 100x artı 100y mi öder? Bu Cihan'ın ödediği yani 120x artı 80y'den %10 daha az. Ne demek bu? %90'ı kadar ödemiştir diyebilir miyiz? %90'ı. Yani %100'ün değil %90'ı, %10 eksik. İşte yapacağımız işlem bu arkadaşlar. Bunu yaptığımda ne oluyor? Bir pantolon ve bir gömleğin fiyatının kaç katı olduğunu soruyor. Buluruz. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Tamam mı? Şurayı da 10 parantezine alalım. 12x artı 80y çarpı 10. Dikkat. Çarpı 10. Bir de 9 bölü 10 vardı. Şurada 9 vardı. Aşağıda 10 vardı ya. 10'lar gitti. Ne oldu? 108x artı şöyle 8y. 108x artı 72y. Solda ise 100x artı 100y var. Devam et işlemine. Sadeleştir 8x ve at bu tarafa 72, 128y. 28, 28y. Aynen. Şurası 8x.
Buradan X ve Y arasındaki orantıyı bulalım. X bölü Y dediğimde 28 bölü 7'dir değil mi? 28'i karşıya bölüm olarak attım. 8'i bu tarafa bölüm attım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Y'yi oraya, bunu bu tarafa. Bunu da hesapladığımda 4, ne olur? 28 bölü 8'den 4'e böl 7 bölü 2. Şimdi X bölü Y'yi biz 7 bölü 2 bulduk. Tamam mı? X bölü Y'yi. Zaten cevap da budur. Neden? Çünkü soru bana diyor ki A mağazasındaki pantolonun fiyatı, yani P bölü G'yi soruyor A mağazası için. Nedir arkadaşlar? 100x bölü 100y. Zaten yüzler birbirini götürür. X bölü Y kalıyor. O da 7 bölü 2 olacaktır. Bu da çok hoş bir sorudur. Dedik ve çok güzel bir denemeyi daha sonuçlandırdık. Bu denemenin özellikle soruları daha bir tık diğerlerine göre daha zor. Lütfen bunları tekrar bir daha en azından çözün arkadaşlar. İki defa çözelim. Sizin için verdiğimiz emeklere de herhalde bir tane yorum, bir beğeni çok görmezsiniz. Çok önemli bizim için. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım faydalı oluyordur sizin için bu çözümler. Bay bay.